Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı muhteşem bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan gelen muhteşem, göz dolduran, göz kamaştıran yeni fotoğrafla geldi arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız sosyal medya hesabından muhteşem bir görüntüsünü paylaşmış ve beğeni toplamıştır arkadaşlar. Biz de o görüntüleri sizler için sunuyoruz. Umarız beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, Yemin dizisiyle adından söz ettiren güzeller güzeli Özge Yağız şimdi Star TV'nin yeni dizisi olan Sol Yanım dizisinde Serra karakterine can vermektedir. Ve Sol Yanım dizisinin 6. bölümü akşam saatlerinde ekranlarda olacaktır. Herkesi ekranlara kilitleyen Sol Yanım dizisinin 6. bölümünü izlemeye davet ediyoruz. Umarım Sol Yanım dizisini beğeniyorsunuzdur. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın.